Geçmişi sorma, yine zora koyma beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev.
Geliyorlar. Allah'ım beni beni cinciklesin.
Davetsiz
Ben ne yaptım böyle ya?
Olduğu gibi gerçek.
misafir,
Nihayet. Son gülen iyi gülermiş canım.
davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Anne hayır ya.
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım.
Evet.
Oh, deli bir yaz yağmur sevda.
Evet.
Akraba olduk.
Deli bir yaz yağmur sevda.
No üç yüz dokuz yakında Fox'ta.